Efendim Ada TV ekranlarından günaydınlar. Sağlık Olsun programıyla karşınızdayız. Bildiğiniz üzere bizler her gün Ada TV ekranlarından Sağlık Olsun programıyla sizlere önemli bilgileri vermek üzere her gün stüdyolarımızda alanında uzman doktorlarımızı ağırlıyoruz. Bugün yine alanında uzman bir doktorumuz bizlerle birlikte olacak. Tabii ki sizin de sorularınız var ise her zaman söylediğimiz gibi 0533 870 21 24 WhatsApp hattından bizlere sorularınızı yöneltebilirsiniz. Bugünkü stüdyo konuğum Girne Üniversitesi Doktor Suat Günsel Üniversitesi Hastanesi'nden Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Yardımcı Doçent Doktor Tijen Ataçağ bizlerle beraber olacak. Biliyorsunuz Covid-19'un hamilelere ne gibi zararları olabilir ya da hamileler nasıl korunması gerekiyor? Aslında biz sağlık konusunda çok şey konuşuyoruz ama hamileleri bugüne kadar konuşmamıştık ki en risk grupları galiba hamileler olsa gerek. Bunu da doktorumuza soracağız zaten. Günaydınlar, hoş geldiniz.
Günaydın efendim, kolay gelsin.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Covid-19'la uğraşıyoruz. <laughs> Tüm dünya gibi bizim ülkede uğraşıyor maalesef ama dediğimiz gibi bugüne kadar hamileleri aslında biz programlarımızda hiç konuşmadık.
<laughs> Evet, aynen öyle.
İlk önce şunu soracak olursak tabii ki biliyoruz ki çok fazla aslında risk grupları var ama hamileler de bunun arasında mı ya da hamileler bunların arasında yer alıyor mu?
Evet.
Hamilelerde ne gibi etkileri oluyor?
Covid-19 rahatsızlığı tüm dünyayı maalesef yayılmış vaziyette ve birçok kişi, dünyadaki pek çok ülkedeki pek çok insan bir panik halinde, endişeli, tedirgin. Çok fazla bir şey bilmiyoruz aslında bu virüs hakkında. Bu rahatsızlık yeni bir rahatsızlık bizim için. Koronavirüsler gerçi biliniyor ama bu yeni ortaya çıkan Covid-19 rahatsızlığına yol açan bu virüs hakkında bilmediğimiz, nasıl seyrettiği konusunda sadece yaşanan vakalara dayanarak, yaşayarak öğreniyoruz aslında bu virüsün bize olan etkilerini.
Evet.
Haliyle hamile hastalarımız, bir bebek bekleyen anne adaylarımız herkesten daha endişeli oluyorlar. Çünkü iki can taşıyorlar.
Onlara hak veriyoruz endişeli olmaları konusunda. Ancak şöyle bir şey söylemek isterim. Bugüne kadar yaşanan olaylar, eldeki veriler, korona rahatsızlığını hamile bayanların hamile olmayanlar gruba göre o kadar agresif seyretmediği, o kadar kişiyi endişelendirecek boyutta değil.
Hı hı.
Tabii ki eğer kişinin altta yatan herhangi bir sistemik rahatsızlığı, kalp rahatsızlığı, yüksek tansiyon gibi altta yatan başka bir sağlık sorunu yoksa kişinin bu rahatsızlık hamile kişilerde hamile olmayanlara göre daha subklinik dediğimiz daha hafif seyrettiği izlenmiştir. Normalde diğer virütik enfeksiyonlara baktığımızda daha önce 20 yıl önce, 10 yıl önce yaşadığımız SARS ve MERS enfeksiyonlarında bunlar koronavirüsleriydi yine. Hamilelerde olay çok daha ağır seyrediyordu. Ancak şu an yaşadığımız salgında hamilelerin olayı daha subklinik, daha hafif seyrettiğini gözlemlemekteyiz. Tabii ki bunu daha hafif seyreder derken hamile anne adaylarının bu rahatsızlığı almayacağı manasına gelmiyor. Onu belirtmek istiyorum. Onlar da virüsü alabilirler. Ancak bu virüsü aldığını fark etmeyebiliyor büyük bir grubu bu anne adayların.
Evet.
O yüzden ben daha hafif seyrediyorum deyip, ben ağır hasta olmayacağım deyip tedbirlerim elden asla bırakmamak gerekiyor. Bunlar bildiğimiz...
Peki hocam şöyle var, yani genelde hep şu söyleniyor, işte insanların %60'ı %65'i bu virüsü bir şekilde geçirecek deniliyor. İyi ya da kötü, yani ayakta ya da yatarak.
Evet, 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 evet,
Hep bu söyleniyor zaten uzmanlar tarafından, bilim insanları tarafından. Şimdi bu hamilede de eğer ki illaki geçerli olacaktır zaten, bu kaçınılmazdır.
evet, evet,
Bir hamile insan o virüsü taşıdığını ya da o virüse sahip olduğunu nasıl anlayabilir ki? Var mıdır? Çünkü siz diyorsunuz ki bazen hafif de olabilir, atlatabilir.
evet, evet.
Ama yine hamile olduğu için bu onun için bir risktir galiba. Bebek için de risk olacaktır ileriki dönemlerde mi yoksa yanlış mı? Buraya yani sorduğumuzda bu insan nasıl bilecek ve nasıl doktora gidecek ya da bunun sonrasında neler yapması gerekiyor?
Yani diğer hastalarda, hasta gruplarında da gördüğümüz gibi kişide ateş ortaya çıkabiliyor. Boğaz ağrısı, öksürük, başta gelen şikayetler, halsizlik, güçsüzlük, kas ağrıları, bunlar görebileceğimiz başta gelen semptomlardır gebelerde. Ama bildiğiniz gibi ateş illa korona rahatsızlığından dolayı ortaya çıkacaktır diye bir koşul yok. Ama eğer bu tür şikayetler yaşayacak olursak mutlaka doktoruna bilgi vermesinde yarar vardır hastalarımızın.
Özellikle ateş, boğaz ağrısı, öksürük ve halsizlik gibi şikayetler yaşandığı zaman test yapma imkanları varsa doktorlarına müracaat edip gerekli incelemelerin yapılmasını öneriyoruz.
Hamileler test yaptırabiliyor yani.
Tabii ki yaptırabiliyor. Hayır efendim.
Sıkıntıları yok. Covid-19 testi yaptırabiliyor.
Yaptırabiliyorlar tabii ki.
Peki onların belirli bir sınırları var mı? Hani mesela 14 gün içerisinde kuluçka döneminin olduğunu biliyoruz. Covid-19'un 14 artı 7 olduğunu biliyoruz.
Evet. Evet.
Artık böyle <laughs> ezberledik.
Doğru.
<laughs> Biliyoruz ama bu 21 gün geçtikten sonra yani bir test yapılıyor.
Doğru.
Hadi en fazla belki 21 gün, 22 gün o test sizi götürecektir. Onun sonrasında tekrar yaptırması gerekiyor mu? Yani sürekli böyle bir test yaptırması gerekiyor mu? Yoksa bir defa yaptırması yeterli midir? Bu genel herhalde herkes için de geçerli olacaktır bu bilgi.
Şimdi
Herkesin merak ettiği konulardan bir tanesi. Aslında hamileler değil, herkesin merak ettiği konu bu.
evet.
Ben bir defa test yaptırdım diyorum. Mesela, tamam ben artık negatif çıktım. Bir daha da olmam düşüncesi var insanlarda.
Aslında bu konunun esas uzmanı enfeksiyon hocalarımız.
Tabii ki.
Onu belirtmek isterim hatta.
Ha evet. <laughs>
Ancak belirtmek istediğim bir durum var. Kişi virüsü aldığı zaman hemen testler pozitif çıkmayabiliyor. Bunun bir latent dönemi dediğimiz bir dönem var. Hazırlık dönemi var. Ki bizim en çekindiğimiz olay bu. Bu testler pozitifleşmeden de kişi bulaş yapabiliyor. Çevresine yayabiliyor. Bu enfeksiyonu en çok korktuğumuz bu bizim. Yani test sonucumuz pozitif çıkmasa bile ama klinik semptomlarımız varsa, aynı zamanda sadece klinik semptomlar değil, görüntüleme metotlarıyla bunu desteklememiz gerekiyor. Bunlar varsa dikkatli olmamız gerekiyor. Testimizi yaptık, negatif çıktı. 24 saat sonra testimizi tekrarlayabiliriz. Sadece tek test yapıldı, yani negatif çıktı.
Olmuyor.
Kesin takip gerekiyor efendim.
Evet, bu hamileler için de geçerli zaten. Peki hocam böyle bir durumda varsayalım ki bir hamile bu virüse kapıldı.
Evet. Evet.
Bunun sonrasında ne gibi tetkikler yapılıyor yine hamileye ve onun sonrasında ne gibi bir tedavi şekli uygulanıyor? Çünkü herhalde bildiğimiz kadarıyla bebek de riskli oluyor ve bebeğin de doğum sırasında işte negatif olma şeyini de duyabiliyoruz. Gerçi öyle bir şey oldu ki bir ülkedeydi galiba, anne pozitifti, bebek negatif olarak doğabildi.
Evet.
Bunun işte en büyük şeyleri ne? Yani sebepleri ne? Ya da nasıl korundu o bebek de negatif doğdu?
Şimdi anne karnındaki bebeğe plasenta yoluyla virüsün geçtiğine dair henüz bir kanıt yok. Dediğim gibi belirtmek istediğim virüs hakkında bilmediğimiz çok şey var. Ancak şu ana kadar transplasental dediğimiz bebeğe geçiş gösterilmiş değil. Dolayısıyla bebeğin negatif doğması buna bağlanıyor. Ancak doğumdan sonra takdir edersiniz Bebeğin normal doğum olayı seyrediyorsa, vajinal yolla gelen bebeğin işte hijyen şartlarına çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü fekal bulaş riski taşıyor. Kontamine etmememiz gerekiyor bebeği. Ondan sonra bebek dünyaya geldikten sonra tabii bebeğe bakan kişiler, yeni doğan ekibi, yeni doğan hemşirelerimiz, ona bakan kişi, bebeğe yapılan müdahale, onun çevresindeki kişiler, sağlık ekibi dikkatli davranmak zorundayız.
Hı hı.
Ondan sonra bebek emziriliyor. Annenin pozitif veya negatif olduğunu bilmiyoruz. Çünkü herkese her zaman test yapma şansına sahip değiliz.
Doğrudur.
Çok şükür ülkemiz o durumda değil. Şanslı olduğumuzu düşünüyorum bu yüzden. Emzirme yoluyla da işte anne herhangi bir koruyucu maske falan takmıyorsa, eğer pozitiflik varsa yine bebeğe de o şekilde geçme ihtimali var. Yani anne karnındayken bebeğin virüsü alıyor. Şu ana kadar gösterilmiş herhangi bir kanıt yok elimizde bununla ilgili olarak efendim.
Evet, ama onun sonrasında emzirdiği takdir.
Onun doğum esnasında, doğumdan sonra o yüzden bu rahatsızlığı, bu durumu olan kişilerde gene sezeryan doğum oranında biraz artış var.
Peki etkiliyor mu hocam? Onu da soracağım. Yani normal doğumla sezaryen doğum arasında o zaman şu anda insanlar şunu söyleyebilir miyiz? Yani tercih olarak sezaryen doğum tercih edilsin diyebilir miyiz peki? Böyle bir şey var mı? Araştırma var mıdır? Ya da bunun bir etkisi var mıdır?
Şöyle söyleyeyim, sadece bulaş engellemek için değil, yani dikkatli koşullarda yapıldığı takdirde herhangi bir bulaş olmaz bebeğe. Ancak annenin solunum sıkıntısı olabilir. Normal doğum zaten hamilelikte bayanların akciğer kapasitesi azaldığı için doğum kendi başına oldukça zor, eforlu bir işlem.
Hı hı.
Yani ıkınma hareketine çok fazla efor sarf ediyor anne. Bu rahatsızlık da akciğerleri etkilediği için akciğer kapasitesi daha da azalacak ve annenin doğum esnasında daha çok sıkıntılar yaşayacak. Bundan dolayı
Öneriliyor.
sezeryan endikasyonu artıyor.
Anladım. Peki hocam şöyle bir şey var bir de. Bazen işte bu koronavirüsten dolayı hamilelerin işte erken doğum yapma riskleri de olabiliyor mu? Ya da olabiliyorsa bunun nedenleri neler oluyor?
Olabiliyor efendim.
Sonuçta erken doğum demek bir prematür bebeğin doğması anlamına geliyor.
Evet, evet, evet.
Bunun sonrasındaki riskler ya da işte ne bileyim bir anne neler yapması gerekiyor ya da sizlere geliyor zaten o insanlar, o kişiler. Sizler neler yapıyorsunuz, ne gibi önlemler alıyorsunuz o noktada? O da çünkü bir risk oluyor artık.
Şimdi, evet. Şimdi özellikle bu erken doğumlar genellikle zaten ağır vakalarda, altta bir annenin başka sağlık sorunu oluyor genellikle veya işte gerekli tedaviler, destekler yapılmadığı zaman Ve altta da başka bir sağlık sorunu olduğu zaman kişinin daha ağır seyreden vakalarda genellikle daha erken doğuma oluyor. Böyle durumlarda annenin rahatsızlığında genellikle anne ve bebek ayrılıyor. Yani zaten erken doğan bebeğin yeni doğan ünitesine alınması gerekiyor. Anne yanına gidemiyor o bebek hemen. Annenin de rahatsızlığının kontrol altına alınması gerekiyor. En az 3 gün boyunca herhangi bir ateş düşürücü kullanmadan ateşinin olmaması gerekiyor. Ancak anne düzeldikten sonra bebek kendisine veriliyor. Ama biliyoruz ki ilk gelen anne sütü, kolostrum dediğimiz bebek için bulunmaz değerde.
Evet.
Bu durumlarda ya ortam şartları, annenin bebeği emzireceği ortam kontrol altına alındıktan sonra annenin işte el temizliği, göğüs bakımı, annenin cerrahi maske takması, bunlar sağlandıktan sonra bebek anneye verilebilir ve bebeğini emzirebilir. Çünkü anne açısından da anne bebek yakınlaşması açısından o ilk temaslar çok önemli. Eğer bunları yapamıyorsak hijyen şartlarına dikkat ederek annenin göğsündeki sütü pompayla alıp bebeğe o şekilde vermemiz gerekir.
Verilmesi gerekiyor.
Çünkü anne sütüyle geçtiğine dair herhangi bir kanıtımız yok şu anda.
Evet, o konuda o zaman hamileler birazcık daha böyle rahatlar.
Evet, yani diğer nüfusa...
Yani şu anda yeni doğuracak insanlar var biliyorsunuz, doğum yapacak olan belki izleyicilerimiz vardır. Hep tedirginler ve hep şu sorular akla geliyor.
Evet.
İşte ben bebeğimi doğuracağım. Evet, ben de şu anda hiçbir şekilde pozitif bir şey görülmüyor ama ola ki ne bileyim hastaneye gittiklerinde ya da doğum yaptıktan sonra onu kaparlarsa bebeklerini emzirecekler. Bunlar risk mi? Şu anda insanlar çok fazla da korkuyor aslında.
Kesinlikle.
Baktığımızda doktorlar <clears throat> çok pardon hastalardan, hastalar da doktorlardan korkuyor. Yani genel olarak hastaneye gitmekten de korkuyorlar. Böyle bir durum da söz konusu oluyor biliyorsunuz. Peki şunu soracağım hocam. Yine böyle hamileliklerle devam ettiğimiz için. Şu anda hamilelerin biliyorsunuz pazartesi günden bu yana işler açıldı. İnsanlar işlerine gitmeye başladı ki bunların içinde hamileler de vardır muhakkak.
Evet. Evet. Evet.
Bu insanlar işe başlamalı mıdır yoksa evde kalmalı mıdır? Bu da çok tartışılan konulardan bir tanesi ki Sağlık Bakanlığı'nın ya da işte Başbakanlığı'nın böyle bir şeyi yok aslında. İşte hamileler evde kalsın denilmiyor. Siz ne diyeceksiniz?
Aslında hem hamileler hem hamile olmayanlar, herkes için geçerli kurallar, işte el hijyenimize dikkat etmemiz, sosyal mesafe kuralına dikkat etmemiz, maskemizi uygun şekilde ağız ve burnumuzu içine alacak şekilde kapatmamız, bunlara dikkat ettiğimiz takdirde hamileler de işlerine devam edebilirler.
Evet, orada bir sıkıntı olmayacak.
Hayır.
Peki kendilerini nasıl koruyabilecek hamileler? Çünkü Şu anda hep böyle şöyle bir şey var. Yani ne kadar desek de ki işte bizler gibi hamileler de normaller ama değiller. Sonuçta bir can taşıyorlar ya da iki can taşıyorlar.
Evet. Evet.
Onlar kendilerini nasıl koruyacaklar? Çünkü evet hepimiz biliyoruz işte el hijyenimize dikkat edelim, maskelerimizi takalım ama onlar da bir tık daha sanki daha önemli gibi bazı şeyler.
Evet.
Onların mesela en fazla nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Bunlara dikkat ettikleri sürece sosyal mesafe kuralını çiğnemememiz lazım. Maskemizi mutlaka takmamız lazım ve uygun şekilde takmamız lazım. Ve tabii ki çevremizdeki kişilerin de bunlara dikkat etmesi lazım. Ve el hijyenimize çok dikkat etmemiz gerekir. Bunlara dikkat ettiğimiz takdirde endişe duyacağımız bir şey yok.
Peki doğumdan sonra neler yapmaları gerekiyor? Şimdi doğum, evet doğuma kadar bir stres çektiler ama doğumdan sonra da bir stres çekeceklerdir muhakkak.
Yani doğumdan sonra da yine aynı kurallar geçerli. Dikkat etmeleri gerekiyor. Bu kurallara dikkat ettikleri sürece gel git olaylarına, kalabalık yerlere gitmeme, bunlara dikkat ederlersek bir sıkıntı yaşayacaklarını düşünmüyorum.
Peki hocam şu anda normal bir yaşantıya dönüyoruz zaten. Önümüzde yaz.
Evet.
Deniz, havuz sezonları da açılacaktır muhakkak.
Evet.
Hamileler peki bu denizden ya da havuzdan yararlanabilecekler mi?
Şimdi önümüzdeki haftaları, aylar görmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Şu anki koşullara baktığımızda bir süre daha sosyal mesafeyi korumamız, maskemizi takmamız gerekmektedir diye düşünüyorum.
Bu maske takımında aslında çok önemli bir yere değiniyorsunuz. Siz de fark ediyorsunuzdur. Ben görüyorum insanları ki siz de görüyorsunuz. O maskeler şurada duruyor mesela genelde.
Ya da şurada duruyor.
Ya da şurada duruyor.
Çenede.
Aynen. Yani neden o da?
Ya da hiç durmuyor.
Neden? Çünkü ülkede bir zorunluluk var şu anda. Bakanlar Kurulu çünkü maske takılmadan kesinlikle çıkılmayacak. Öyle işleriniz görülecek denildiği için insanlar bunu zorunlu, kendi hayatlarını aslında koruduklarını düşünmedikleri için herhalde zorunlu olduğu için sırf maske görünsün diye şuralara maske takıyorlar.
Evet. Evet.
Bu da risk değil midir? Yani Allah korusun yanınızdan bir hamile geçse ya da ne bileyim bir kronik hasta geçse, biliyoruz ki kronik hastalarda da çünkü çok etkili oluyor.
Kesinlikle çok büyük bir risk. Evet. Evet.
Biz buradan sürekli uyarılarda bulunuyoruz ama siz de tabii ki bir doktor olduğunuz için siz de bunun için birkaç şey söylerseniz çok memnun oluruz. Herhalde biz uzman olmadığımız için ki bizim işimiz de değil zaten, söylüyoruz ama çok fazla <laughs> dinletemiyoruz.
Estağfurullah.
Belki bir doktorun ağzından çıkarsa dinlemiş olurlar.
Yani o taktığımız maske hem bizi hem çevremizi koruyacak. Çocuklarımızı koruyacak. Gelecek nesillerimizi koruyacak. Aslında ilk başta insanlar rahatsız oluyorlar. Kolay değil maske takmayan bir kişinin maske takması.
Evet, evet.
İşte kaşındırıyor, nefes alamıyor. Panik yapmamak gerekir. Bir süre sonra alışılıyor buna. Yani paniğe girmediğimiz sürece bir sorun yok.
Maske takımı nasıl olması gerekiyor hocam tam olarak?
Yani maskemizi, burnumuzu ve ağzımızı içine alması gerekiyor.
Evet.
Yani buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet. Genelde şey geliyor, mesajlar geliyor, siz maskeler takmıyorsunuz diye ama bizim maskelerimiz zaten hep yanımızdadır. Sırf program yaptığımız için ve sosyal mesafeyi de gördüğünüz gibi korumaya da çalışıyoruz. Programlar bittikten sonra buralar hijyenleniyor ve dezenfekte ediliyor. Bunu da izleyicimize belirtelim. Öyle bir mesajlar geliyor. Neden işte sizler maske kullanmıyorsunuz ya da bu gibi hijyene önem vermiyorsunuz diye ama bizim burada gereken hijyen de sağlanıyor. Bunu da belirtmiş olalım. Peki hocam, Covid-19'dan kurtulmak için ya da ne bileyim hiç bulaşmaması için hamileler adına konuşacak olursak beslenmelerine dikkat etmeleri gerekiyor mu? Ne gibi besinler almaları gerekiyor? Hem bebek hem anne nasıl kendini koruyacak bundan?
Daha önceden de belirtirdik ama bu dönemde daha fazla üstüne basa basa belirtiyoruz. Yıkanmamış hiçbir şey tüketilmemeli. Özellikle dikkat etmemiz gerekiyor bu dönemde. Zamanında olan gıdaları tüketelim ve çiğ tüketilecek olan meyve sebzelerin çok iyi yıkanması gerekiyor. Ona dikkat edelim. Yedikleri, içtikleri her şeyin temizliğine dikkat etmelerini önereceğim.
Peki şu şey vardı, 3 aylık, 6 aylık çekilen filmler ya da ne bileyim bebeğin iyi mi kötü mü olması, gelişmesinden dolayı yapılan bir takım aslında şeyler vardı, rutinler vardı.
Evet. Evet, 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 evet.
Bunlar şu anda hala devam ediyor mu? Çünkü şöyle bir şey biliyoruz ki benim kız kardeşim de hamile olduğu için doktoru aradığında işte yani bir yere gidip aslında o bebeği görmesi gerekiyor ama şu anda biraz ertelendi. Bunların bir riski olabiliyor mu acaba?
Şimdi şöyle söyleyeyim, hamilelerimizin belli dönemlerde mutlaka yapılması gereken muayeneleri, tetkikleri var.
Tetkikleri var, evet. Evet.
Gebeliğin 11-12. haftasında yaptığımız testlerimizi, 16. gebelik haftasında yaptığımız 20. yani 3. aya girerken 4. ayda ve 5. ayda yaptığımız detaylı incelemelerimizi atlamamamız, mutlaka yaptırmamız gerekiyor. Ondan sonraki incelemelerimizi daha önceden aylık yaptığımız kontrolleri aylık değil de arayı biraz açarak 1,5 aya çıkartıyoruz. Ama şu anda bizim ülkemizde o aşamada endişelenmemiz gereken bir durum yok. Hastanemizde herhangi bir sıkıntımız yok. Normal eski rutinimizde gebelerimizin kontrollerine devam edebiliyoruz.
Evet. Peki gebelikte tabii ki başka sorunlar da çıkabiliyor hocam bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Yani bu Covid-19'un dışında.
Tabii ki.
Bunlar neler olabiliyor ya da hastalar nasıl bilebiliyor? Ne gibi tetkikler yapılabiliyor bunun için? Yani gebelerde başka ne tür hastalıklar doğabiliyor ya da neler oluyor? Ne gibi risk grupları oluşabiliyor?
Şimdi Tek virüs yaşadığımız pandeminin sebebi değil, başka virütik enfeksiyonlar da gebelerde bebek üzerinde olumsuz etkilere sebebiyet verebiliyor. O yüzden hamile olduğunu bilen annemiz, hamile olduğunu yeni öğrenen annemiz mutlaka yaptırması gereken enfeksiyonlara karşı da işte rutin bir check-up mahiyetinde şekerine, kan biyokimyasına bunlara baktırması gerekiyor efendim. Zor değil, panik olmasınlar. Kendi maskelerini taktıkları sürece bu testlerini gelip önce randevu alıp ki yığılıma olayı olmasın, üst üste binmesin hastalar, rahatlıkla yaptırıp ayrılabilirler. Panik olmaya gerek yok.
Hı hı.
11-12. Haftada dediğimiz yaptırması gereken testi vardır mutlaka annelerimizin.
Ne gibi testler yapılıyor orada?
Tüm dünya genelinde yapılıyor burada. İşte bebeğimize bir ultrason yapıyoruz annemize. Tabii bu arada annemizin genel şikayetlerini, genel fizik muayenesini de yapıyoruz. Herhangi bir sıkıntısı var mıdır, yok mudur? Aile özgeçmişinde herhangi bir özellik var mı? Veya önceki gebeliklerinde geçirilmiş herhangi bir özel durumu var mıdır kişinin? İşte tansiyon olabilir, diyabet olabilir veya önceden geçirilmiş sorunlu gebelikler, sorunlu bebekleri olmuş olabilir kişilerin veya aile efradının, onların sorgulanması yapılır kişiye. Bunlar çok uzun vakit alan şeyler değil, işlemler değil. Onun için lütfen doktora gitmekten çekinmesinler.
Evet, şu anda öyle bir şey var çünkü insanlarda.
Randevularını alıp gelsinler. Yani
Yani Covid-19'dan dolayı tabii ki normal olarak insanlar birazcık korku içerisinde.
evet.
Hamilelikler bir tık daha korku içerisinde.
Evet.
İşte doktora gidelim mi noktasında çok böyle gitgelleri oluyor şu anda. Bunu aslında önlemek gerekiyor. Sizin de dediğiniz gibi zaten hiçbir sıkıntı yok.
Evet. Evet.
Hep böyle kapalı ortamlara ve çok fazla yoğun olan ortamlara girmekten aslında çekiniyorlar.
Evet. Evet.
Ama sizin de dediğiniz gibi zaten Yakın Doğu Üniversitesi de Girne Üniversitesi de randevulu çalıştığı için böyle bir sorun olmayacaktır.
Evet. Yani evet.
Bebeklerini de riske atmalarına da gerek yoktur.
Evet. Evet. Maskelerini takıp gelebilirler. Yani o konuda randevusunu da aldıysa hasta zaten yığılma olayı olmayacaktır.
Evet. Peki hocam böyle hamilelerle gidiyoruz. Aslında zor bir süreç. 9 ay 10 gün ya da ne bileyim 9 ay işte bir anne bir bebeğini karnında taşıyacak. Tabii ki onun da sıkıntıları çok fazla olacaktır. Ama burada ailenin, daha doğrusu anne adayının ilk hamilelik geçirecek olan insanlar biliyorsunuz çok fazla da anlamıyor aslında hamileliği. Strese, sıkıntıya girebiliyorlar.
Evet, doğru.
Bunu nasıl böyle atlatabilirler ya da neler yapmaları gerekiyor o 9 aylık süre içerisinde? Yani bir hasta kesinlikle size geliyordur zaten, anlatıyordur sıkıntılarını. Ben de <laughs> hasta gibi sıkıntılarımı anlatıyorum size.
Şimdi
Neler söylüyorsunuz ya da nasıl rahatlatabiliyorsunuz? Çünkü bir anne yeni aday olmuş, bilmiyor hiçbir şekilde hamileliği.
evet.
Belki o bebeği de ta doğurana kadar ki kucağına alana kadar da anlamayacaktır annelik hissini.
Nasıl koruyabilir kendisini ve bebeğini? Neler yapması gerekiyor?
Şimdi kendilerine söylediğimiz annelerin çalışmıyorsa anne bir tık daha şanslı oluyorlar aslında. Yani annelere şu anki şartlarda önerdiğimiz kalabalık ortamlara asla girilmeme genel kurallar herkes için aslında. Eve misafir kabul etmemesini istiyoruz. Önceden olmuş olsaydı işte açık havada yürüyüş önerirdik biz ailelerimize, annelerimize.
Evet.
Ancak şu anda birazcık bunu söylemekte çekiniyoruz annelerimize. Mutlaka maske takmalarına ve el hijyenine, ellerini yüzlerine, gözlerine asla götürmemesini. Yani elimize yüzümüze artık götürmememiz gerekiyor. Bunu öğrenmemiz gerekiyor toplum olarak. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Onlara dikkat ettiği sürece bu sürecin koşullar riayet edildiği takdirde atlatılacağını, kalıcı bir durum olmayacağını anlatmaya çalışıyoruz. Strese girmemeleri gerektiğini kesinlikle.
Bu önemli değil mi şu anda?
Stres, evet, onu anlatmaya çalışıyoruz kendilerine.
Bebek de strese girecektir.
İşte evde yapabilecekleri müzik dinleme, kitap okuma, bu tür faaliyetlerini artırmaları öneriyoruz kendilerine.
Spor falan yapamıyorlar ama.
Evde yapabilecekleri sporlar var, onları öneriyoruz kendilerine.
Var mı yapabilecekleri? Evet, yani bu süreci de bu şekilde atlatabiliyorlar ya da böyle bu şekilde atlatmış olacaklardır.
Evet. Evet.
Şimdi hep zaten konuşuyoruz hocam.
Evet.
Biz programlarda da biliyorsunuz konuşuyoruz. İşte dünya değişiyor artık. Dünya yeni bir oluşuma gidiyor. Bu aslında bizim kendi insanlar için de, yani ekonomiden bırakın ekonomiyi, şu anda insanların kendi normal hayatları, kendi yaşantılarından da aslında değişiklikler olması gerekiyor ve planlanıyor. İşte nedir bu tokalaşmalar, öpüşüp sarışmalar?
Evet.
Aslında bu bizim sürekli geleneklerimizde, göreneklerimizde olan bir adetti ama şu anda bunları sanki birazcık değiştirme durumunda kalıyoruz gibi.
Evet. Evet.
Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz? Yani siz nasıl görüyorsunuz ileriki yaşantımız için? Yoksa şöyle bir şey var, genelde de şu söyleniyor. Bir sene belki bu şekilde devam edeceğiz ve bir sene sonra her şey normale dönecek. Gerçekten her şey bir sene sonra normale dönebilecek mi? Yoksa biz bu yaşantıya alışmak durumunda kalabilecek miyiz?
Bunun cevabını verebilmeyi çok isterdim.
İnsanlar için de zor biliyorsunuz.
<laughs> Kesinlikle.
Hayır, şu anda bir uzman, bir doktor, bir sağlıkçı olduğunuz için sizler de tabii ki görüyorsunuz. Ondan dolayı soruyorum. Yani sizin kendi fikriniz.
Yani virüsü tanımıyoruz. En başta söylediğim gibi bir yıl sonra bitecek, bilmiyorum, belki daha kısa sürede bitecek. Bunun cevabını birinin verebileceğini zannetmiyorum, ne kadar süreceğini bu pandeminin.
Evet.
Tedavisi bulunana kadar dikkatli olmamız gerekiyor. Aslında bahsettiğimiz kış aylarında geçirdiğimiz gribal enfeksiyonlar önceki yıllarda aslında biraz dikkat etmemiz gerekiyor sanırım. Yani toplum olarak sıcakkanlıyız. Sarılıp öpüşmeden olmuyor. Ama özellikle kış aylarında sanırım birazcık daha dikkatli olmamız gerekecek bundan sonra. Kalpteki sevgiyi unutmamamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki hocam, var mı son olarak eklemek istediğiniz bir şey?
Sağlıklı günlerin geleceğine inanıyorum.
İnşallah hep birlikte, <laughs> hep birlikte inanıyoruz.
De kurallara dikkat edersek üstesinden geleceğimize inanıyorum.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle diyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, sağlık olsun da bugün de bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Başka bir programda tekrar görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.